Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere İstanbul C N R'da bulunan İSMOB Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Kendi sektöründe lider bir firmanın daha konuğu olduk. Dore Mobilya'dayız ve yanımızda Pazarlama Müdürü Sayın Acar var. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Ömer Bey.
Merhabalar.
Ee, Ömer Bey, öncelikle sizleri ve Dore Mobilya'yı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektördeki yerinizi korumaya devam ediyorsunuz?
Ee, Dore Mobilya olarak biz on üç yıldır sektördeyiz. Ee, ilk başlayan dönemlerde komple ahşap olarak imalata başladık.
Hı hı.
Son iki yıldır da sunta ve ahşap karışık ürünler üretmekteyiz. Ee, altmış beş çalışanımızla aylık sekiz yüz takım kapasitesine sahibiz şu anda.
Evet, peki Dore Mobilya'yı biraz daha yakından tanıyalım. Neler yapıyor, müşterilerini nasıl ağırlıyor ve nasıl hizmetler sunmakta Dore Mobilya?
Dore Mobilya olarak bugün itibariyle kırk altı ülkede ve yüz altı noktada yurt içinde satış mağazasında ürünlerimizi sergilemekteyiz çalışma arkadaşlarımızla.
Hı hı.
Ve, e, Türkiye'nin sektör devi olan, e, internet satışı yapan firmalarda da bütün ürünlerimiz mevcut satışta.
Evet, e, Dore Mobilya için trendler ve tasarımlar çok önemli. Bu noktada da uzman ekibinizle, uzman kadronuzla çalışmaktasınız.
E, bizde iki tane Ar-Ge müdürü, e, iki tane mimar çalışmakta bünyemizde ve kendi tasarımlarımızı tamamen özgün bir şekilde kendimiz tasarlıyoruz. E, hatta yeni yaptığımız modeli, e, birçok gelen ziyaretçi firmalar iki bin on yedinin, e, iki bin on sekizin modellerini yapmışsınız falan diye esprili bir şekilde de karşıladılar. E, biraz modayı önden takip ettiğimizi söylüyorlar.
Evet, peki kalite politikası nedir Dore Mobilya'nın?
E, bizim kalite, kalitede önceliğimiz, e, tamamen müşteri memnuniyeti. E, fuarda gelen müşterilerimiz ve nihai tüketicilerden de geri dönüşlerde, e, bizim bu yıl, bir önceki yıl, daha önceki yıl, e, sattığımız ürünlerle alakalı genelde problem yaşamıyoruz ama olası yaşadığımızda en kısa zamanda biz ürünümüzün tamamen arkasındayız.
Hı hı.
Bizim için önemli olan müşterimizin memnuniyeti. E, öncelik felsefemiz de bu olduğundan dolayı, e, Türkiye'de yüz altı noktada şu anda varız ve şimdilik kırk altı ülkenin tercihiyiz.
Aslında röportajın en başından beri şimdi soracağım sorunun cevabını almış bulundum ama yine de sizlerden duymak istiyorum. Çok uzun zamandır sektördesiniz ve lider konumda devam ediyorsunuz. Bu başarının sırrı nedir sizce Ömer Bey?
Biz, e, işimizi çok seviyoruz. İşimizi severek yapıyoruz, takip ediyoruz. Çok iyi bir satış ekibimiz var. altı kişilik bir ihracat ekibimiz, dört kişilik de iç pazarda satış hedefimiz, e, ekibimiz var. E, mimarlarımız, Ar-Ge müdürlerimiz, e, gece on ikilerde birlerde, e, fabrikaya gelip aklıma bir şey geldi deyip <laughs> çizip birbirimizle, e, WhatsApp grubundan paylaşıp istişareler yapıp E, işimizi severek yapıyoruz. Severek yaptığımız için de başarıya ulaştığımızı düşünüyorum.
Kaçınılmaz hale gelmiş oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki Dore Mobilya iki bin on dört yılını nasıl kapattı? iki bin on beş yılındaki hedefleri, projeleri nelerdir?
iki bin on dört yılında be-, beklediğimiz yüzde ellilik büyümeyi, e, sağladık. iki bin on beş hedefimiz şu an, e, bugün itibariyle kırk altı ülkenin tercihiyiz demiştim. E, ülke sayısını yetmiş beşe çıkarıp, e, iç pazarda da yüz altı noktamızı yüz ellide stabil tutmak istiyoruz. yüz elliye çıkarıp e, muhtemelen, e, pazar günü fuarın son gününde bu rakama ulaşmış oluruz. Şu an göstergeler onu gösteriyor. E, iki bin on beş fuarı bizim için çok başarılı geçmiştir. E, zaten, e, hiçbir C N R fuarına katılmayı kaçırmıyoruz ve diğer, e, memleketteki fuarları da takipçisiyiz ve katılımcısıyız. E, yıllık bütün fuarlara göre bir bütçe hazırlıyoruz, reklam bütçesi ve tamamına katılmayı hedefliyoruz ve katılıyoruz da.
Evet, ben son olarak bir soru daha yöneltmek istiyorum sizlere Ömer Bey. Bir müşteri olarak ben de karşınızda. Bu kadar e, çok firma, bu kadar çok seçenek varken neden Dore Mobilya?
Neden Dore? E, Türkiye genelinde altı bin beş yüz yedi bin tane firma var. E, sektör devi firmalarla çalıştığımızı söyledim. Firmaların tedarikçi sayısı yirmi beş otuz arasında. E, ortalama üç bin ve beş bin metrekare bir mağazayı doldurabilmek için yüz yüz on mobilya grubu koymak durumundasınız. Ve sadece, e, İnegöl'de Ticaret Sanayi Odası'na kayıtlı üç bin dört yüz tane firma var. Bir mağazaya girmek için bunların üç bin üç yüz elli tanesini egale edip, e, girmek durumundasınız. Burada fiyat politikanızda, ürün kalitenizde, işinizi sevmeyle, e, ticari ahlakınızla öne çıkmak zorundasınız. E, Dore Mobilya olarak bunu başardığımız için de ben çok memnunum.
Evet, ben e, çok teşekkür ediyorum öncelikle sizlere Dore Mobilya ile bizleri tanıştırdığınız için.
Rica ederim.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz Ömer Bey?
Ben en son bizim, e, sloganımız Dore candır, gerisi heyecandır diyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, Dore Mobilya'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.